Neo dedi birisi. Ana şeyini bitirmiş Neo. Trendini filan. 216'dan dönmüş. Hatta ana yükseliş trendini, yani bu trendi kırmış. Yeni bir trende gidiyor. Yani bu olay artık geçerli değil. Ne yapıyorlar? Bir bakmaya çalışalım. Öyle bir şey söz konusu olabilir. Neo projesini şahsen bilmiyorum çok net olarak. Ama şu an tüm altlarda olduğu gibi kritik. Benzer bir grafik BNB'de de var. Şu sarıyı geçmeden o da 2x ediyor. Yani şu an 97 binde, yani 185 bin. Neo yükselecek, yükselir denebilir mi? Denemez. Ama şu noktadan itibaren artık yukarı doğru bir hareket yapması gerekir. Yoksa scam'e doğru gidiyor. Yani burayı da kırarsa aşağı BTC artarken bunun sonu yok. Yani şurada durur. Yani 90 binde 15 bine gelir. Proje ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum. Bakın bunların hepsini şeyde anlatacağım. Haftaya başlamayı düşünüyorum. Teknik analiz ve temel analiz videolarında. Şu olmaz demeyin, olur yani. Hani düşmez mi? Düşer. Nedir o? CEO'su ölür. Deprem olur, ekibin komplesi yok olur gider. Ne o da gider yani. Ama şu an teknik analiz olarak baktığında destekte. Yani tek sıkıntısı haftalıkta içiyi kırmış. Ama içiyi yeşil açmamış. Yani içinde bir yeşillik yok şu an için. Yani fake olma ihtimali var şu hareketin. Günlüğüne bakarsak günlükte çift dibini yapmış. Şu an buradan yukarı doğru bir hareket ama şu içi bulutun nasıl geçer? Orası biraz muallak. Pump'la geçer anca işte, yani hep haftalardır bahsettiğim şey altcoin boğası. Yani bu şekil gelecek zaten. Hani bu bakıyorsun Yani şu bulutu geçer mi? Geçmez diyorsun. Şöyle bir mum koyuyor. Geçiyor <laughs> yani. Olması gereken de o zaten. Waves neden bu kadar hızlı yükseliyor son zamanda? YouTube'da grafiğini atmıştık. Ondan dolayı yükseliyor. Ben attım diye değil ama grafiği hazır. Şöyle grafik. Ya burada bir üçgen var. Kama da denebilir buna. Flama da denebilir. Devasa bir flama var. Artı olarak 4 saat bakalım. 4 saatlikte de var. Şurada yaptı. Hani bir saatlik olarak yarım saat gösterirsem daha net göreceğiniz şimdi. Şurada yaptığı flamasını. Şu. Şu flama. Retestini yaptı şu an. Buradan gidecek. Waves ya grafik olarak yani Bitcoin grafiğinde de dolar grafiğinde de en hazır coinlerden birisi. Hani dolar grafiğini zaten takip ediyorsunuz. Hani yayınlarda da söylemek istemiyordum. Acayip FOMO'lu bir grafiği var yani Waves. Bunun yukarısı da var. Bu Binance grafiği sadece. Bunun bir de Bittrex grafiği var. Hani çok FOMO'ya kapılmayın diye onu çok göstermek istemiyorum o grafiği. Çünkü olmayabilir. Hani üçgen, flama, cup handle bütün boğa formasyonları var grafikte. Özellikle dolar grafiğinde. BTC grafiği de tutmayın beni ben gideyim artık diyor. Yandan yandan gidiyor işte. Acele etmeyin Waves için. Hani %5 alayım derken bir bakarsın ertesi gün %50 koymuş yukarı, ne oluyor dersin. Waves daha önce gidişi öyle oluyor Waves'in, yani %50 %50 gidiyor. Yani bir gün %50 yapıyor, ne oluyor derken ertesi gün bir %50 daha yapıyor. Başka var mı bakmak istediğiniz, baktırmak istediğiniz ya da coin? Aynı Bitcoin'deki aynı şeyi Ethereum'da yapıyorlar şu an işte. Düştü düşecek, düştü düşecek. Long açmayın, short açın, long açmayın, short açın diye diye böyle götürüyorlar işte. Hani bunu geçen gün çizmiştik, böyle gidecek diye gidiyor işte. Aynı şekil. Hatta bir de size <laughs> şöyle bir şey göstereyim. Şuna yeterli retweet atmadınız. Girin bakın Twitter profiline. Tıkladığımda 13 binlerde fiyat. Yani play dediğinde hiçbir şey çıkmıyor. Burada mum çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Niye? <laughs> Tam nereden çizdiysem oradan gidiyor çünkü şu anda. Yani bir haftada iki haftada AT'ye gider mi diye tartışıyorduk ya grupta. Gidiyor işte 2 haftada.
Yani AT'de harekette bu şekil bir şey olacak yani. İşte 22 bine getirip burada long açtırıp burada düdükleyecekler insanları. Benim gördüğüm ve beklediğim o. Ki boğa gelecekse o ilk yayınlarda bahsettiğimiz işte BTC'nin 1 milyon olması, işte 10 milyon olması, işte 500 bin dolar olması, o seviyeler gelecekse hani buraları çok seri şekilde geçmesi lazım bunların. Hem Ethereum'un hem de şeyin Bitcoin'in ve diğer altların tabii. BNB demiştim yayınlardan birinde de buradan dönmesi lazım artık. Yoksa bye bye hepiniz oluyor diye. Şöyle göstereceğim. Yani hemen hemen aynı çizdiğim yerden. Şu an bir tepkisini aldı. Şu içiye doğru yaklaşmaya çalışacak fiyat. Zaten en kötü şu hareketi yapacaktı. Hani belki bir fake aşağı kırılım 16'lardan 14'lere. Hani ama onunla da yapacaklarını çok düşünmüyorum artık. Hani yeter da. Fake fake nereye kadar? 4 saatli bakınca işte belki bir çift tep dibini yapar. Tekrar bir 16 700'ler olur. Ondan sonra böyle gider. Zaten şurada içi de daralmaya başlamış artık. Atom Ltc. Atom, ah Atom. Atom beni likidite etti. Ondan sonra lanet olsun dedim, bıraktım. Ama Atom'un grafikleri çok iyi arkadaşlar. Yani ne ararsan var bunda da. Sadece uzatabilirler. Hani şurayı ihlal kırılımı diye gördüm ben. Yok ihlal değildi, biz yeni grafik çiziyorduk diyebilirler. O durumda da şöyle bir şey olur. Yani bunun kaması neyse. Bakın bu tam uyuyor aslında. Hani şuradaki şeye, ters head and shoulder'a. Yani head and shoulder hedefi 41'ler. Şu an 32 fiyat. 41'lere gelip belki tekrar bir aşağı deneyebilir. Ama eğer hani 41'e gelirse şöyle bir hareket de yapabilir. Çünkü diyoruz ya boğa gelecek. Hani şunu yapması gereksiz ve saçma olur yani. Hani zamanı oynuyorlar. Onu biliyoruz zaten. Ne kadar uzun olursa o kadar daha yaygın hareket olur. Hani daha çok yayılmış olur coinler. Daha çok coin satmış olur. Daha hacim satmış olur. Yani şu hareket yapıp zamana oynamalar saçma olur yani. Hani coin'i öldürmeye girişim bu. O yüzden zamana oynamayı şu şekil yapabilirler.
Yani zamansal olarak baktığında aynı. Aynı zamanda aynı yere geliyor. Ama şurası riskli oluyor işte yani. Burada ilgi çekemezler. Hani hikaye oluşturamazlar. Ama burada retest ayağını yapabilirler. Retest yaptık gidiyoruz işte. Denebilir. Bu Bitcoin Cosmos Atom grafiği, dolar da hemen hemen aynı. Kırdı. Yine zaman oynayıp hani şu şekil bir hareket yapabilir ama zor. Hani 4.5'a tekrar gelir gibi zor artık. Hani dolar Bitcoin'e baktığı için yani şu hareket olası. Ama işte dolar grafikleri Bitcoin'e bakıyor. Hani Bitcoin ne yapacak? Evet, şeyi bekliyoruz. Yani bekliyorum hani bunun yukarı kırmasını ama aşağı da kırabilir tabii ki her zaman için. Yani sonuçta grafik ben aşağı kıracağım diyor. Aşağı kırarsa bunlar da aşağı kıracak tabii ki. Ama Bitcoin önce bir yukarı çıkacak, bakın burada dikkat edin. 16.700'lere çıkacak. 16.700'e çıktığında misal Atom dolar pair'i de 5.4 olacak. Sonra oradan Bitcoin çakılırsa bu da retestine gider, 4.5'a gelir. Bitcoin AT'ye giderse bu da 6.7'ye gider. Oradan 5.4'ü dener. Oradan devam eder gibi düşün. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı. Hani ona yapacak bir şey yok. Yapay zeka. Yani başa çıkamıyorsun adamların yapay zekasıyla. LTC'ye yani bunda LTC Dash hani Ether artık Bitcoin Pair bakılır mı? Çok emin değilim. Yani bakılması gerekiyor ama çok emin değilim ondan. Yani şurasını fake dersek, işte kama yapıyor dersek artık yukarı doğru gitmesi gerekiyor. 40 bin de fiyat şu an. Yani 40 bin Satoshi'de ya da 400 bin neyse ya da 4000 yazıyor burada. Onu diyelim. Yani 4000 Satoshi. Buradan artık 7000'lere doğru gitmesi lazım. Şu an dipte zaten. Yani dolar olarak bakalım. Yani dolar grafiği daha iyi tabii ki. Hem de efsane. Ya şu altı çizmiyorum. Altın bir önemi yok. Yukarı gideceğim diyor çünkü. Ve üçgen yapmış. Kocaman. Ve kırmış şu an üçgeni. Görünen. Üçgen hedefine gidecek. Üçgen hedefine. ATS'ini kıracak işte. 500'ler.
Şu an 65 10x'i var. Grafikte görünen. Ama bunu yanlış anlamayın. Yarın 10x yapar demiyorum. Yani bu şöyle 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 de gidebilir yani. 2022 buluyor bakın. Yani bu teknik analizde altcoin'lerde ben çok yaşadım onu. 500 dolar olacak dedin. Olmadı. Şuradan döndü ya misal hani 100'den tekrar iniyor 70'e. Ya grafik hedefi hani şu şekil çiziyorsun. Hedefi bu diyorsun ama hani onun zamanını bilemezsin. O market maker biliyor sadece. EOS ardından dolar TL bakalım. Sonra da 30 dakika olmuş. Kapatalım. EOS bildiğim kadarıyla sakattı. Yani daha önce grupta çok attım grafiğini. Şöyle güzel bir grafiği var aslında. Hani buradan girilir ama Paytomat diye bir ICO'ya katılmıştık. Oradan biliyorum. Waves zincirinden EOS'a geçti. EOS zinciri çalışmıyor abi. Çalışmıyor yani hani hiçbir işlem yapamıyorsun doğru düzgün. Onu çözerler mi çözemezler mi bilemiyorum şu an. Hani grafik olarak şu tarz bir hareket yapacak demiştim zaten ilk yayınlarda. Ya da şu tarz bir hareket yapacak. İkisinden biri. Şunu yaparlar mı? Buna zaman var mı? Hani 4 milyar dolar para topladı bu adamlar. Yani bu kadar da indirmeyin yani bunu artık. Yani büyük ihtimal şöyle bir hareket olması gerekiyor. Artık buradan yukarı doğru gidiyor olması gerekiyor. Ya da şunu denerlerse bu hareket yapmıyor diyelim. Bu şu hareketi deneyecek derlerse burada işte bir hack olur, bir şey olur. Buradan hop diye çakılır. EOS tarihi olur gider. Öyle bir tehlike var. Ama dediğim gibi boğa gelecek diye düşünüyorsak yukarı doğru zamana oynamaları gerekiyor artık. Yani biz yukarı gideceğiz. Ona göre artık pozisyonlarımızı alıyoruz denmesi gerekiyor. Gösterilmesi gerekiyor. O yüzden ben şu hareketi bekliyorum. Yani şunun olmasını beklemiyorum EOS'ta. Yani şu an en dibinde yani. 15.900 hani buralardan.
Alınabilir. Abartmayın ama hani alacaksınız. Dolar TL'ye bakalım. Ya bunun için özel şey de attım YouTube'a. Aşırı da izlendi. Şu an 1000 görüntülemede falan şu an o video. Bunun da şöyle doktorla konuştuk siz gelmeden önce. Onun grafiğini göstereyim size. Dolar TL'deki asıl olay şu. Dolar artmıyor arkadaşlar. TL düşüyor. Bu hafta TL arttı. Şurada gördüğünüz yeşil mum. Bir trend değişimi geliyor. Hani görünen o grafikte. Ama orada da şöyle bir püf noktası var. İçi bulutunu görüyorsunuz. Bu trend değişimi olursa içi bulutunu kıracak. Yani şu an 0.13 seviyesinde 0.222'ye 0.28 0.3'e 0.4'e doğru gidecek diyor. Veya 0.4 olması demek işte 1 doların 3 lira falan olması demek oluyor. Ve içi bulutunu kırmış demek oluyor. Tarihinde kırmamış içi bulutunu. Yok öyle bir şey. Yani içi bulutuna gelmiş düşmüş, içi bulutuna gelmiş düşmüş, içi bulutuna gelmiş düşmüş, gelmiş düşmüş. Yamulmuş iyice. İçi bulutunu denemiş düşmüş. İçi bulutunu tekrar denemiş düşmüş. Şimdi tekrar deniyor, gene düşecek. <laughs> Çünkü bunu yukarı kırması demek doların şu şekil inmesi demek. 5'e 5'ten 3'e 5'ten 4'e pardon 4'ten 3'e hani buraya kadar inmesi gerekli en az. Hayırdır yani? Ne değişti ülkede? Bir şey mi değişti? Ne değişti? Alt tarafı bir tane bankanın şeyi değişti yani. Başkanı değişti. Bir de Maliye Bakanı değişti. Yani şu düşüşü gerektirecek bir FA'sı yok TL'nin. Yani şu trendi kırdıracak bir olay yok. Yeni fabrika mı açtın? Yaz ayı geldi de turizm patlaması mı oldu? Ya da yeni bir maden mi buldun? Altın madeni buldun. Gömü mü buldun? Hayırdır? Niye bu artıyor? O yüzden diyorum şurada manipülasyon yapılıyor diye. Bu hareket fake.
Hani bunun düşeceği en son nokta bu. İndikatörler de onu gösteriyor yani. Yani içiyi kırdım diyor da, ya kırıyorum diyor da, yani fake. Yani fake olmak zorunda çünkü dolar yok ortada. Bunlar nasıl düşecek buraya kadar? O yüzden %90 ihtimalle şu hareket fake. Ya 7.3, en kötü 6.3. Yani en kötü değil. Hani iyi tabii ki bu, hani düşsün ama hani ya fake. Çünkü o çok belli. Ya şuradan dönecek ya şuradan dönecek. Ve bu dönüşü çok beter olacak. Yani şu hareket yapmaları cidden hiç iyi değil. Ya zamanı uzatıyor. Bunun işini bir an önce bitirmek gerekiyor. Daha önce şey etme. Çok ekonomist değilim ama hani grafik az buçuk biliyorum, yıllardır biliyorsunuz. Bunun işini bitireceksin. Bu bitmiş artık. Bunu 15'e çakacaksın. Burada yapacağın değişikliğin inecek o zaten kendisi. Ama sen zamanı oynamaya kalkarsan bu 15'te kırar. Develiyor olur. Ondan sonra 60, 70, 80 diye gider. Grafik hedefine ne kadar çabuk gelirse, yani ne kadar çabuk pumplanırsa o kadar çabuk düşer. Bitcoin'de gördük bunu. Bir yılda 20 bine düştü. Hop çakıldı 3 bine sonra. Aynı şey işte. Yani birden 20'ye geliyor. Olabildiğince çabuk bırak bunu. 15'e gelsin. Arttır faizini bilmem neyini. Bakanını değiştir, kabineni değiştir, onu değiştir, bunu değiştir. O bu inecek zaten kendi kendine. İki gün şurada şey kalınca nasıl olumlu bir hava geldi ekonomiye gördü herkes. O hamleleri şurada yapsan 13 ile 15 arası bitecek, o kendi kendine inecek zaten. Ama bu yapılmıyor. İnşallah yapılıyordur yani, bilemedim. İnşallah şu fake değildir. Buradan düşer bu. O arada ekonomi yatırımlar filanlar filanlar artar, iyi olur. Biz de açlıktan ölmeyiz bu ülkede. Hani şey olarak bakacak bazıları işte doların 15'e gitmesini mi istiyorsun ya da işte şeye gitmesi garip garip düşünecekler olacak illaki. Hani değil olay. İşsiz kalacak insanlar. Yani doların 15 olması, 20 olması, 50 olması bir şey önemli ifade etmiyor. Senin cebinde para kalmayacak. TL de kalmayacak. Niye? Buraya gidiyor işte TL'ler. <laughs> Dolara gidiyor. Ülkede TL kalmayacak. Dolar yok. Maaşlar ödenemeyecek. Hiçbir şey olmayacak.
Komple açlıktan gideceğiz yani. O yüzden seri bir şekilde şu hareket yapılmasını ben tercih ederdim. Yani Euro'da da aynı şekilde seri şekilde 17-18'e getir. O kendisi çakılacak zaten. Ondan sonra likidite gelecek ülkeye. Yatırımlar da gelecek. Tamam, bunun işi bitmiş denecek. Yani tepesine gelmiş. Fibo tepesi bu. Ana hedefi bu. Oraya gelmiş, artık buradan düşer. Rahat tekrar 10'a 7'ye kadar düşer. 15'ten. O düşüşte ne yaptığın önemli işte. Zaten bir günde değiştiremezsin. Hani şuraya geldi 15, haydi değiştirdim. Bütün sistemi, eğitimi de, adaleti, işte sağlığı, her şeyi değiştirdim. Yok öyle bir şey. Öyle bir ihtimal yok. Bunu bir an önce getirirsin buraya. Bu düşüş zaten otomatik yapacak. Yani dead cat oluyor ya, düşerken zıp diye zıplıyor. Onun tersi de var. Hedefe geldi mi bir satış baskısı gelecek. O satış baskısını nasıl yönlendireceğin önemli. Ana hedefe geldi. Bu düşecek zaten. Orada yaptığın işlerle düşüşü devam ettireceksin. Şimdilik o yapılmıyor. Sonumuz hayır olsun dedi zaten Bakan Bey istifa ederken. SXP. En son ona bakalım, kapatalım arkadaşlar. YouTube'da bunun ayrı videosu var. Günlük Bitcoin grafiği kamasını yaptı. Yukarı gitmesi lazımdı. Gitmeye çalıştı. Olmadı. Çift dibe döndü. Şu beyazı silersem daha net göreceksiniz. Çift dibe döndü. Artık şu şekil yukarı gitmesi lazım bunun. Şuradan aşağı kırarsa, yani az kalmış. 5696'da fiyat 5169. Tam rakam o. Tam rakam. 5170 aşağısını kırarsa şurayı, geçmiş olsun. Fake olma ihtimali olabilir mi? Olabilir. Ama bunlar ne yapıyor ben inanın hiç bilmiyorum. SXP nedir, ne değildir? Projesi nedir? Ekibi kimdir? Kaç kişidir? Web sitesi var mı? Çalışıyor mu o web sitesi? Onu bile bilmiyorum. Grafiğin dediğini saf bir şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Buradan yukarı gitmesi lazım. Yukarı gidip aşağı kırarsa ya bir fake'tir ya da şöyle, ya fake'tir ya da scam'dir.
Başka bir ihtimali yok. 3 ihtimali var. Ama sanmam scam olduğunu bilmiyorum hani soran arkadaş Gabarizm herhalde biliyorsundur bunlar ne yapıyor ne ediyor. Yani scam değillerse buradan artık dönmesi lazım bunun. Artık tam dibine gelmiş yani. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. YouTube'a da atacağım bu videoyu. Bitcoin ve altcoin'leri yine ayrı olarak atarım. Teşekkür ederim katıldığınız için. YouTube videolarını ne olur beğenin, takip edin, paylaşın. Paylaşmazsanız bu grafikler tutmaz. Ne kadar çok adam görürse bu grafiği o kadar çok giren olur ona göre. Aldırmayacağınız coin'i almayın, öyle söyleyeyim. Yani kullanmayacağınız coin'i almayın diyordum. Bir de aldırmayacağınız coin'i almayın. Yani birine aldırmayacak kadar güvenmiyorsan o coin'e girme, o coin'e hiç. Hiç bulaşma yani. Olay aslında bundan ibaret kriptonun. Kapatıyorum yayını. Teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatlerde yani 10-11 gibi açarız yayın. Doktor da gelecekti yayına bugün ama onu tekilaya çağırmışlar. Acil tekila içmeye gitti. Görüşürüz. İyi akşamlar.